Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar.
Benim sesime bak.
Kuzenlerim yanımda.
Okay, let's go.
Yapıyoruz şimdi arkadaşlar.
Ha ha.
Yapıyoruz.
Gel, gel. Oğuz Eren gel. Hadi ya.
Hayır. Paraları topla, paraları topla.
Tuşa, tuşa. Tuş, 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 tuş. Ben bastım. Kaçın. Ömer kaç Ömer. Ömer kaç.
Ömer kaç Ömer.
Çık. <laughs> Çıkartmaya çalışıyorum.
Çıkarın.
<laughs> Çıkar.
Çıkın lan.
Çıktı çıktı.
Oğlum çıkmıyor.
Wow.
Oo!
Ben dışında herkes dondu.
Patladı.
<laughs> Ben dışında.
Sen nasıl donmadın? Ne oluyor lan?
Ne diyor?
Bu ne?
Aç aç. Squid Game'deki
Oo! <laughs> Aynen. Squid Game'deki kutu arkadaşlar.
tepeye ulaş. Hemen koş koş abi.
Pepe.
Pepe gel oğlum gel.
Pepe.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Bas. Hop hop. Ya.
Arkanızdayım.
Bas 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 bas.
Hemen geliyorum.
Önüme çıkarsa şimdi. Ha, ha, kazandım evet.
<laughs> Hop hop ben de geldim.
Hop. Hadi E'den C, E'den C, E'den C.
Yok ya.
Yeah yeah.
Beyler hadi. Oo vaka vaka. <laughs>
Hop şöyle kıvır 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 kıvır.
Ya. Hadi. Hadi ben basıyorum, ben basıyorum.
Yes yes.
Tut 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 tut.
Bastım.
Bildi.
Bilgi. Evet.
Ne diyor?
Bir daha
Ha, okuyun okuyun.
Kaçın, kaçın.
patlamasın. Aa.
Ya hayır, kaçın. Kaçın.
<laughs> Patlamasın.
Beyler.
Aa, mezun olacağım.
Mezun oldum ben beyler.
<laughs> Mezun oldum.
Ben olamıyorum. Ben
Evet.
Liseden
O
olmadım ben.
üniversite.
okulu bitince ben.
Koşuyor.
Lan ben dışında herkes gitti ha.
Bloxy Cola.
Hayatta kalmak için bir blok sokuluyor.
Ha buldum. Aldım ben.
Ne yapacağız?
Ben aldım. Bloxy Cola bulacağım. Oh.
Ben lan bulamıyorum. Lan kola yok, kola yok, kola yok, kola yok.
Ömer neredesin?
Buldum, buldum. Tamam, tamam buldum. Zıpla, zıpla. Hop, hop, hop. Yürü. Evet aldım. Oh.
Aa.
Ölüyorum hayır. Öleceğim.
Oh, iç, iç.
Hayır.
Ah, oh, beleş kola.
Oh. Çantamızı da açalım. Bomboş, evet.
Sen öldün mü lan?
Şerefsizler bana bulamadılar.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Dikkat et, mayınlar var.
Buraya sansür atacağım.
Burada sokaklar fazlaca dar.
Hop hop. Sansür atmana gerek yok ki.
Çok basitti.
Attım. Tek attım.
Dikkat et, mayınlar var. Ha, tek attık lan.
Ben basıyorum. Tıklıyor muyuz yoksa karakterle üzerine mi çıkacağız lan butonun?
<laughs> Üzerine.
Hayır, tıklayacağız.
Ha tıklıyoruz mu? Tamam.
Bas bas. Bastım.
Ya.
Aa bu.
Bas.
Aa ben bastım ha.
Aa!
Oha.
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Ne? Ne oluyor?
Adam patladı.
Ben mi bastım?
Eyvah.
O bastı.
Lan.
Neler olacak?
Ne oldu? Ben kola mı içiyorum sadece masumca?
O ne?
Burak'sı kola mı içiyorum?
Ne olacak şimdi? Eyvah dedi. Hiçbir şey olmadı.
Ana.
Ana!
Pizzayı eve teslim et.
Ah!
otuz beş.
Doğru ev.
O altmış iki.
altmış.
Çok basit.
altmış iki. Ömer burada altmış iki.
Ben yaptım.
yetmiş yedi.
Ben yaptım.
otuz beş.
Koş.
elli dokuz.
İşte bu.
Başardık Ömer.
Oğlum altmış yok la.
Lan ben gördüm.
Ben buldum. Al. Heh, ben de kazandım. Heh. Ağlayın veletler.
İlk ben yaptım.
Oh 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 oh.
Ömer havada kalmışsın.
Oh oh oh. Sen de haklısın. <laughs>
Oğlum Ömer yalnız nasıl oluyorlar? Ah! Ben basacağım, ben basacağım. Ben.
Yeah.
Kim bastık?
Kim bastı ben de bilmiyorum.
Ben, ben burada kaldım.
Düğmeyi ilk bulacak kişi basacak ondan sonra.
Nere, nerede lan düğme?
Buldum.
Ben burada kaldım.
Bastım.
Lan ben de aşağıda kaldım.
Ben basmışım. Oğlum hadi ha tepeye çık. Çıkalım ki.
Ömer bastı gene.
Kolay.
Nasıl? Eee Obi varmış la.
Kolay.
Basit.
Kolay dedikten <laughs> sonra benim düşüş. Hop.
Video çekiyoruz, farkında mısınız?
<laughs> Lan bitirdim basit.
Bir Obi prosuyuz.
Ömer beni düşürdü.
<laughs>
Bir Obi prosuyuz. Hemen o Dragon Striker. Ömer niye orada duruyor?
Dur.
Ömer hep de evden basmak zorunda şeymişsin gibi var ya. Pisank'la beraberim I am the Pisagor.
Oh çıkın lan çıkın çıkın. Oh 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 oh.
Ah!
Bas bas aban. Kim bas?
Ben bastım. Para para para.
Para para para.
Para.
Para para para. Para para.
Ah! Çok mutluyum.
Abanma abanma. <laughs> Lan kim? Aa, bastı biri kim? Ben basmışım.
Ya üf.
Yetişeceksin oğlar.
Pekala bu speedrun.
Uuu, şimdi muhteşem muhteşem ultra süper güçlerimi <laughs> oluşturuyorum.
Hayır. Muhteşem muhteşem ultra süper.
<laughs> Kolay. Kolay dedikten sonra benim sonuna düşüş. Evet kolaydı. Kolaydı. Bir daha bir enden önce. Slash e, bence
Geldi.
ama hurra.
Baba geldi baba. Baba bitirdi.
Ben abanıyorum, abanıyorum.
Ben basacağım.
Ben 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 kim?
Ya Ömer.
Ben.
Gelin.
Gelin gelin. <laughs> Oo, havada lan, havada kalmış.
Lan şemsiyenin altına gelsenize.
<laughs> Havada kalmış Ozer. <laughs>
Havada kaldım.
Oğlum Ömer yerin dibine girdi de bende. Aa, şemsiye yok. Aa.
Öldü.
Şemsiyeyi göremedim.
Öldü.
Şemsiye nerede?
Şemsiyenin yeri değişiyormuş ya. Ozeren, ne yapıyorsun?
Evet. Ne yapıyorsun Hüşem?
Hiç.
Asit yağmuru.
Gideceğim butonun üstüne düşeceğim.
Oha lan harbi. Oha! Gökyüzünde istediğim yere gidebiliyorum. Bakın.
Oha.
Aa!
E e e e e e e.
Oh.
Ben de butonun üzerine düşüyorum.
Mezun oldum ben.
Oha! Butonun üstüne düştüm harbiden.
Aa lan oğlum, yerin içine girdim.
Hareketli platform mu?
Lan oldum. Ne oluyor?
Nerede lan hareketli platform var?
Sona geçtim ben. <laughs> Selamun aleyküm.
Hani hareketli platform yok?
Ben bitirdim.
Birkaç tanesi.
<laughs> Ben yanlışlıkla bitirdim herhalde.
Bakayım.
Kaçın!
Adını yazmıyor, hemen bitirmemişsin.
Oğlum ben buradayım o zaman. Nasıl yapacağım lan?
Ben bitirdim.
Ben nasıl yapacağım? <laughs> Ben ben burada kaldım. Benim buga bakın ya. Ha, ölenler buraya geliyormuş. Ha. Canını oturmalısın ya.
Oğuzhan gel! Oğuzhan! Ay!
<laughs>
Nasıl kaçtı? Geliyorum. Oh, oh!
Kaç kaç.
İki tane birden çekti.
On.
Oha!
Aa, ölüyor.
Fena zorlaştı. Ha, ha.
Evet de öldü.
Ah!
<laughs> Niloş, Niloş öl, öl, linçleyin.
Aşağı düştüm. Ya atlıyordu. Ben atladım saymadı ya.
Nilo, Niloş'u linçleyin.
Ben atladım saymadı ya. Ben basmışım lan en son.
Abana bana.
Ya ben bastım. İşaretlerini izle.
Üç.
Boşta. Pushing.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Ana.
Evet.
Aldık aldık. Sıkıntı yok.
Ya
Yeni tribünler coşuyor. Tribünler coşuyor.
Oo, gol Arda!
Gol!
Arda! Arda gol!
Ne Arda'sı?
Arda! Arda Güler.
Sus. Telif yiyeceğiz.
Te telif yiyeceğiz, telif.
Telif yemeyelim lütfen. <laughs> Lütfen.
Ne diyorsun?
<laughs>
Gol!
Gol! Cristiano Pepsi. <laughs>
Roketlerden kaçın.
Nasıl kaçacağım?
Alan yok ki.
Roketlerden kaçın.
Atladı.
Roketlerden kaçın. <laughs> Roketlerden kaçın.
Oha!
<laughs> Rabi öldü.
Evesinin esi.
La Rabi öldü.
Geliyor.
Ben saymıyorum. Oyun beni sevmiyor ya.
<laughs> Beni de se- Oo!
Buradan geliyor Ömer, kaç. Ömer'in kafasına düştü oğlum.
<laughs> Oo!
Oo.
Aa!
Oo!
Nereden geldiğini görmedim.
<laughs> Oo!
He, altta işaretler var.
Oo!
Nereden geleceğini gösteriyor ya.
Oguz Gümbey'e gittik ya.
<laughs> Oğlum bu ne lan, arka arkaya on tane geldi.
Gördün mü? Tonga'ya geldik. Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum kaçtı.
Oo, onlar oraya nasıl
<laughs> Oha!
Oha.
Oha hayır.
gitmiş?
Oha.
Oha ya, oha ya.
Ben suyun içine girmiştim.
Oo!
Oha ya, oha ya.
Fena atıyorlar.
<laughs>
Hile var.
Güm güm. Harbi adamlar hile yapıyor. Şurada bekliyorlar lan.
Oğlum bu ne?
Brawl Stars Pro'su diye bir adam var lan.
<laughs>
Ya basmayın ya, ben burada kaldım.
Ben bastım. Aranan şey olan iki şov.
Eee.
Aranan şekil olan.
Ee.
Parlak bir sarı yıldız bulun.
Sarı.
Bana bakalım. Ben çatıdayım, çatıdayım.
Hmm, parlak bir sarı yıldız.
Oyun beni sevmiyor ya, yeter yeter.
Patlak kır. Oh, turuncu bir üçgen.
Derin turuncu. He bu.
Gördüm, gördüm. Hop, hop, hop.
Nasıl la?
Gördüm. Evet.
Nerede?
Pembe bir daire.
Burada.
Ömer sayılmadı, kazananlar diyor. Ya ben öleceğim ya, bu nasıl bir şey ya, çatıda doğdum ya.
Ben kazandım. Ha, ben kazandım.
Yani ağlamayın.
Aha! Oh Ömer gel oturak ya.
Yanına oturacağım bekle. Evet.
Oh be.
Şerefsizler.
Ne diyorsun lan?
Ya çatın, çatıda doğdum ben.
<laughs> Ne zaman geçti o kadar ya.
Neyse bitirelim madem. Bitirelim madem.
Neyse hadi bitirelim. Bugünün de bir sonuna geldik. Kısa olduysa yorumlara yazın. Bir daha çekeriz.
Aa!
Hadi görüşürüz. Bye.
Ellerinizden öper.
Bye.
Bay bay.
Ellerinizden öperiz. Bye bye.
Bu ne?